Benim hanımımın babası Kore Harbi'nde şehit. Benim dedem Rusya'da şehit. Yüzde elli beş engelliyim, altı yüz on lira maaşım var. Kartlarım cebimde. on yedi yıldan beri çocuklarım Kıbrıs'ta çalışır ön izinle. Vatandaş olamadılar. Türkiye'de yirmi gün giren adam vatandaş oluyor. Bu kadar bu memleket ucuz mu başkanım? yirmi günlük dışarıda gelen adam vatandaş. Doğru mu? Bu vatan bu kadar ucuz mu? Ben altı yüz on lirayla geçiniyorum başkanım.
Nasıl geçiniyorsun?
Gel bana sor. Bunu mecliste dile getirmenizi istiyorum.
altı yüz on o imkansız ya.
Engelli maaşım. İki odada evim var. altmış altı yaşındayım, altmış beş yaşında hanımım. Hanımım da rahatsız, ben de astım hastasıyım. Bu kadar bu memleket ucuz mu? Bu memleket nasıl kurtulmuş bilen var mı o Ankara'da?
Rusya'da şehit.
Evet, hanımımın babası şehit, şey dedesi.
Evet.
Benim dedem de Rusya'da gelmedi.
Şehit. Evet.
Ben de bu haldeyim, dikili taşım yok. altı yüz on lira maaşım. Size danışıyorum. Böyle bir şey var mı dünyada?
Yok. Bir devlet, bir iktidar, yani vatandaşının aç kalmamasını, açıkta kalmamasını sağlamakla mükelleftir.
Beni dinlediğin için minnettarım size.
Abi mükelleftir. Şimdi bunu ben konuşacağım.
Ha, durum bu.
Öyle bir şey olur mu ya?
Hiç yalan yok.
Ya niye yalan olsun?
Adam geliyor, iki, bir sene altı ay duruyor vatandaş. on yedi yıldan beri ön izinli çocuklarım çalışıyor. Kıbrıs Mağusa'da vallahi billahi vatandaş olamıyorlar. Nedir? Türkiye, Türksün diye. O kimlikte kırmızı bayrak var diye. Teşekkür ederim.
Çok memnun olduk.
Teşekkür ederim.